Ben Sofie Demi, 17 yaşındayım. Babam ve annem Ukraynalı. İstanbul'da şarkı söylüyorum, sokak müzisyeni. İstanbul'da şarkı söylüyorum sokakta, sadece insanlar için. Benim bir şey çok hoşuma gidiyor. Ben bazen şarkı söylerken bazen küçük çocuklar dans ediyorlar. Ve ben bunu çok seviyorum. Beni mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Hello to everybody. Hello Istanbul. Right now I'm going to sing one of my own songs, which is called My Hands. Çok teşekkür ederim. İstanbul, sizi seviyorum. <laughs> İlk şarkı söylerken ben çok heyecanlıyım ve ben çok korkuyorum. Her zaman ben çok çok şarkı söyledim, çok sokakta çok şarkı söyledim ama her zaman korkuyorum ilk şarkıda. Ama sonra insan gidiyor, insan alkışlıyorlar ve insan çok ılık ve sonra benim heyecanım gidiyor ve ben daha çok normal kendimi hissediyorum ve ben daha çok mutlu ediyorum ve her şey sonra iyi gidiyor. Begging, begging you to push your love and out. Ben fizikte çalışmak istiyorum ama müzikte çalışmak istiyorum. Çünkü müzik hobi için şarkı söylemeyi çok seviyorum. Ve her yıl daha 10 şarkıları ya da 15 yeni şarkıları yazıyorum ve ileride ben müzikte bir şey yapmak çok isterim. Ben sadece insanlar için yapıyorum bu şarkı söylüyorum. Athena'yı çok seviyorum. Senden, benden, bizden çok seviyorum. Bu şarkı enerjitik. Çünkü ben enerjitik şeyler. Sonra Barış Akarsu da seviyorum. Onun şarkıları seviyorum. Evet ve Tarkan, evet. <laughs> Bu çok enerjitik. Dudu seviyorum. Çok en sevdiğim şarkı.
Ben burada yürümek çok seviyorum çünkü İstiklal Caddesi çok seviyorum. Çok kafeler ve çok insan var. Çok biraz kalabalık ama bana çok iyi geliyor. İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'da yaşıyorum ve ailem ile yaşıyorum ve onlar da yaşıyorlar. Burada iş vardı ve İstanbul'u çok seviyorum ve İstanbul'da yaşamak, devam etmek çok istiyorum. Benim ülkemde savaş var ama ben Türkiye'de kendim güvenli hissediyorum ve Türkiye bir cennet ben hissediyorum.
And I guess it's my trying to catch my breath as I'm falling to your feet. I've been a fool, but would you bend your knee? I've dreamt too much. Will I get to realize it's my own mind? I struggle yet inside, feel like I'm drowning, and I don't know why. My head's so dizzy, now I'm shot inside to the hood and one atom, see how I become. None copy life is in hell on drug. When you mind and style, I'm in the wish of a life has been from my birth to the day that I die. Smile and I purpose, that I live. I'm begging for hope, can I hold just for you? Just be you. Just be you.